Dostlar, bugünün videosuna ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünün videosunda şimdi Samsun'dan bir tane yavru köpek geliyor. Anadolu çoban köpeği. Bu köpek de bana Avustralya'dan Ardınç Bakır var. O benim arkadaşım, bana hediye almış. Yani onu ben ta önceden Türkiye'den de tanıyorum. Ye bir baktım manyak tuttu, dedi ki sana köpek aldım. Şu an köpek otobüste geliyor, onu git al. Ben şaşırdım. Hani diyordu ama dedim bu kadar hızlı olacağını bilmedim. Ye gece vermişler işte köpeği otobüse. Şimdi geldik, alacağız. Bu arada yavru köpekler biliyorsunuz iki aylık bir köpek. Sürekli iki üç saatte bir işemesi gerekiyor. Artı yol gidiyor ya, yolda yavru köpekler kusuyor. Yani kusabiliyor çünkü yol tutuyor. Diye bakacağız, umarım yavrunun durumu kötü değildir. Bu arada karnım da bayağı acıktı. Bir de taksiyle geldim çünkü bizimkilerin işi vardı. Benim de biliyorsunuz arabam yok. Şimdi gelsin, videoya devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir yavru. Bu arada pardon unutmadan söyleyeyim. Bu gelen yavru e, bayağı annesi babası namlı bir köpek. Zaten annesinin babasının resmini de koyacağım. Göreceksiniz. Yani bu bayağı dev olacak bu yavru. Böyle annesi babası büyük. Yani kangallar biliyorsunuz çok iri olmuyor. Ya aslında iri de olanlar da var da genelde kangallar ufak oluyor. Ama bu böyle kalın kemikli bir yavru. Şimdi gelince zaten devam edeceğiz. Görüşürüz. Dostlarım şimdi bir saat var daha gelmesine. Ben yanlış saatte gelmişim. Daha otobüsün buraya gelmesine bir saat varmış. Burada lavaboya girdim de Türkiye'de dikkat ettiğim bir şey var. Yani böyle bir yerde otogar var mesela halkların kullanması için. Ama tuvaleti paralı. Çok saçma geliyor. Yani böyle bir konsepte, tesiste paralı tuvalet bana değişik geldi. Şimdi şuradan bir yemek yiyeceğim. Burada oturmak yasak. Hey.
Evet, gelecek bir iki üç dakikası.
Yeah. Tamam, kola alayım bari. Alayım mı?
Tabii tabii.
Karnım acıktı. Bayağıdır bekliyorum. Çünkü bu otobüsü yanlış saat vermişler.
Bir şey var.
Pepsi reklamı yaptık mı?
Şey var.
Bakalım. Normalde dışarıda yemek yemiyorum ama burada yiyeceğim. Çünkü başka çarem yok. Uzun sürdü. Sabah da düzgün kahvaltı yapamadım. İşlerimiz vardı. Ye, şimdi bekleyeceğiz bakalım. Şurada size havuzu göstereyim. Bak burayı adamlar buraya ne güzel havuz yapmış. Dekorasyonu çok güzel. İçinde de böyle Japon balıkları var. Acaba su sıcak mı ki ya? Vallahi su da buz gibi ama içinde şey gördüm. Kılınç balıkları falan var şurada. Şöyle bir dürüm aldım. Tavuk dürüm. Tadı da fena değil.
Şimdi gel burada herhalde bir kırk dakika falan bekleyeceğiz. Kaptan yavaş sürüyor herhalde. Otobüs geldi zaten devam edeceğim videoya. Bir de o yavruyu belki sileceğiz çünkü üstü başı hep pistir o. on on bir saat yolda. Görüşürüz. Dostlar şu an otobüs geliyor. Normalde buraya iki, yani saat iki buçukta burada olması gerekiyordu. Nasıl oldu bilmiyorum. Şu an saat kaç? Bakayım saat tam dörde on geçiyor. Şimdi bakalım. Umarım kötü durumda değildir ya. Ya o kadar yoruldum ki beklemekten. Soğuk bir de. Hani şeyim, enerjim gitti ya. Herhalde böyle bir yirmi dakikada bunların boşaltmasını bekleyeceğiz. Orada canlı var ama insanlar tabii bavullarını alacak herhalde. Kutu bu ha. Bak, kutuyu alalım. Bana bir şöyle yardım eder misin ya? Çok sağ ol bro. Şuraya koyayım.
Aç bir hava.
Tosun ya. Dostlarım geldi böyle. Bayağı tabii şu an o susamıştır filan. E, Mavin arkadaş bakamamış çünkü kutuyu bayağı şey sarmışlar. Buradan Ardınç kardeşime de hediyesi için çok teşekkür ediyorum. Bu yavruyu eve götüreceğiz, hemen buna yemek vereceğim, su vereceğim. Gir hadi gir. Oba. Şimdi bir tane taksi bulup eve gideceğim. Orada bunun önce bir su vereceğiz buna, susamıştır. Kaç saattir su içmiyor. Zaten yavru. Oradan da devam edeceğiz. Ye, şimdilik görüşürüz. Şuradan bir taksiye bineceğim. Gel, gel dostum, gel iç. Gel. Yer fayans ya, tuhaf geliyor olabilir. Gel, al, al. Gel. Şimdi buna aslında süt vermek lazım da yemek vereceğiz bu kardeşi. Bunun karnı bayağı aç. Hadi iç dostum. Hayvan su içmeyi bilmiyor ki. Çünkü bayağı küçük. Böyle iri olduğuna bakmayın. Aslında bu bayağı küçük. Gel. Gel. Dostlar bakın bayağı büyük bir yavru. iki aylık. Biraz sidik kokuyor yani ama normal. İş, üstüne işimiz o.
Bunu suyla tanıştırmamışlar. Bu direkt annesinin yanından alıp göndermişler. Yani bayağı genç bir yavru. Ama karnı açtır bunun. Bu yaşta yavrular üç saatte bir beslenmesi gerektiği için yani aç, buna bir yemek ayarlayacağız. Sonra bunu bir yıkayacağım. Bu bayağı pis kokuyor. Bu evde de iki gün kalacak. Yani geçici olarak burada kalacak. Sonra bunu arsaya götüreceğiz. Zaten babaannem benim namaz kılıyor. Bunu böyle evde tutmamızı istemiyor. Ama beni kırmadı. İki gün idare edeceğiz burada. Yalnız kafa yapısına bakın. Çıkık böyle. Bu bayağı büyük bir kafa yapısı olacak. Dostlarım açlıktan gözleri dönmüş yavrunun. Bilmiyorum ne vereceğim. Çok hazırlıksız geldi. Bir yumurta falan hazırlayayım buna. Geçici olarak sonra yarın buna bir alışveriş yapacağım. Yiyeceklerini alacağım. Şuradan biraz ekmek koyayım. Ekmek nerede ya? Abi evin içinde hiçbir şey yok ya. Ekmek falan almadınız mı siz ya? Ben de evde çoğu şeyin yerini bilmiyorum. Bu arada bunu da pişireceğiz. Böyle çiğ çiğ vermeyeceğim. Şöyle makrovaya koyayım. Böyle biraz pişsin. En azından yarı pişmişten biraz daha fazla pişsin. Ondan sonra da bunu biraz soğutup vereceğim. Dostlarım bir de biliyorsunuz akbaş yavrular seçmiştim. Aklıma gelmişken buradan tekrar belirteyim. Akbaşlardan sadece dişi olanı alacağım. Erkek olanı almıyorum. Vazgeçtim. E, bu arada bu akbaşlar safkan akbaş. Tabii ki hani orada bağlı durdukları için böyle hani uyuz köpekler gibi görünüyor olabilir. Ama o köpekler safkan. Yani ben akbaşı biliyorum. Akbaşın uzun tüylü olanı da var. Kısa tüylü olanı da var. Burnu kahverengi olanı da var. Siyah olanı da var. Ya ben köpekleri gözümle gördüm. Az çok anlıyorum. Bana bayağı Instagram'dan gelmiş D M'den işte o köpekler safkan değil filan. Ya tamam belki çok üst düzey, belki fenotip olarak çok üst düzey durmuyor ama büyüdüğünde göreceksiniz. Dişi alacağım sade. Ya bu Ardınç'a da tekrar kardeşim sana teşekkür ediyorum bu videoyu izliyorsan ki izleyeceğini zannediyorum. Biliyorum. Ye valla hediyen için çok sağ ol. Ardınç benim burada çocukluktan beri tanıdığım arkadaşım. Avustralya'da yaşıyor. O da Antalya'dan tanışmıştım ben onunla. Ama onun da bir ayağı Avustralya'da, şu an kendisi orada. Sağ olsun o bana onu, bu köpeği o ayarladı bana.
Ye, yani buradan tanıdıkları varmış, çevresi geniş, böyle köpek işleriyle uğraşan. Samsun'dan buraya kadar getirtti bunu. Vallahi bro çok sağ ol. Teşekkür ediyorum. Bakın bir şeye dikkat ettiniz mi? Tam yiyemiyor daha, yani yemeği daha bilmiyor. Büyük bir ihtimal bu sütten daha kesilmemiş tam. Ben bunun iki aylık olduğunu da düşünmüyorum. Bu iki aylıktan biraz daha küçük. İri durduğuna bakmayın böyle. Aslında bu iki aylıktan küçük. Ya bunun annesi babası bir dev. Gel. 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 Gel gel gel. Bakın farkında değil daha hiçbir şeyin. Oradan belli bayağı küçük oldu. Mesela çağırıyorum, tam konsantresi yok. Balansı yok da. Bayağı yavru ama iyi acıkmış Tosun ya. Bu böyle bir altı yedi ay sonra iyice bu oturmaya başlayacak. altı aya kadar çirkin durur. Yani görsel olarak. Tabii çirkin durmaz da hani tam vücudu böyle genelde bir yaşından sonra oturmaya başlıyor. Ama bu altı ile yedi ayda bir ufak çirkinleşir. Sonra bu güzelleşecek. Yalnız bu kafa yapısı filan inanılmaz büyük olacak dostlarım ya. Şurada biraz yumurta kaldı. Buna da böyle verdik yemeğini. Yarın buna mamasını ayarlayacağım. Böyle acele acele olunca bu şekil oldu. Ama en azından yine proteinini alıyor. Yani bir sorun yok. Burada enerjisini biraz atsın. Sonra bunu eve çıkartacağım. Bayağı da tatlı ya. Bu acayip güçlü bir köpek olacak. İnşallah büyür de sağlıklı. Başına bir şey gelmez. Bak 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 gel. Gel. Çok küçük daha ya. Gel. Şuna bak ya, apartmanda kangal var. Yani Anadolu çoban köpeği. Bu da doğal safı. Kangal değil ama sonuçta kangala en yakın ırklardan birisi yani. Doğal saf. Bu Türkiye'nin köpeği. Merhaba. Dostlarım bu kardeşi yıkadım. Maalesef yıkama videosu olmadı ama kurulama videosu olacak. Çünkü kamera tutacak olan yok. Yeah, şöyle yapalım.
Dostlarım banyosunu yaptıktan sonra bir beş dakika daha durdu. Ondan sonra uyudu şimdi. Yuvasında uyuyor. Bir kendine gelsin dedim, ona bırakayım kendi haline. Burada da artık videoyu bitireceğim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.